Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
doksan altıncı Bölüm İyilik Vakti.
Dede, şimdi biz bu sahil kenarına niçin geldik?
Hani sen bana geçen gün bir soru sormuştun ya.
Sevgili Peygamberimiz Bismillahirrahmanirrahim'le başlanmayan her anlamlı iş bereketsiz ve sonuçsuzdur diye buyurmuş ya hani.
Evet yavrum.
Ben de bu hadisi şeriften yola çıkarak sana hangi durumlarda besmele çekmeliyiz diye sormuştum.
Ee, ben de sana şöyle cevap vermiştim. Gece yatarken, sabah kalkarken, elbisemizi giyerken veya çıkarırken, kapıyı açarken ya da örterken, daha başka arabaya binerken, arabadan inerken ve ders çalışırken e, besmele çekmeliyiz demiştim. Peki sonrasında ne demiştim? Onu da hatırlıyor musun?
Besmele çekelim ki bütün işlerimiz bereketlensin dediğini hatırlıyorum dede.
Ben böyle deyince bu kez de sen bereket nedir diye sormuştun. Ben de sana bereket bolluk demektir demiştim. Mesela e, yağmur bereketiyle yağar. Ağaçlardaki meyveler bereketiyle çoğalır diye teker teker anlatmıştım.
Hmm, bu sorunun cevabını aldığıma göre acaba ben hangi soruyu sormuş olabilirim?
E, biraz daha düşünürsen bulursun belki.
Heh, şimdi hatırladım. Suyumuzu içtikten sonra ne yapıyoruz? Elhamdülillah diyoruz. Hapşırdıktan sonra da elhamdülillah diyoruz. Ayrıca bir işimizi bitirdikten ve güzel bir sonuç elde ettikten sonra da yine elhamdülillah diyoruz. Peki biri yanımızda hapşırıp da elhamdülillah dediği zaman biz ne diyoruz diye sormuştum.
Hmm, emin misin?
Yoksa bu da mı değil?
E, doğru ama eksik hatırlıyorsun. Ben sana bunun da cevabını vermiştim. Ama unutmuşsun. Bence düşünmeye devam etmelisin.
Ne oldu dede?
Eh, bu uzun yürüyüş beni yordu. Şu banka biraz oturalım da dinlenelim biraz.
Dede, şimdi biraz daha iyisin değil mi?
Oh, elhamdülillah turp gibiyim. E, peki sen nasılsın?
Hmm, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Hala hatırlayamadın mı?
Ha, buldum galiba. Biri yakınımızda hapşırıp da elhamdülillah dediği zaman yerhamükallah, yani Allah sana rahmet etsin deriz.
Hı, aferin sana.
Ben amma da çok soru sormuşum ya.
Öğrenmek için soru sormaktan asla çekinme. Fakat Karşındaki kişiyi zor durumda bırakmak için de soru sorma. Ha, bir de bildiğin sorularla insanların bilgisini sınama, değil mi?
Peki böyle yaparsam ne olur?
E, elbette edepsizlik etmiş olursun. Nasıl ki her şeyin bir usulü, yolu yordamı varsa, soru sormanın da bir adabı vardır. Ne sorduğuna, niçin sorduğuna ve kime sorduğuna dikkat etmelisin. Ee, tevekkeli dememişler. Kişinin ne derece akıllı olduğu, sorduğu sorudan anlaşılır diye.
Soru sorarken acele etme demek istiyorsun yani.
Evet, acele etmeyip ilk soruyu kendine sormalısın. Daha doğrusu kendimize sormalıyız.
Ha? E, kendimize mi sormalıyız?
Acaba ben bu soruyu niçin soruyorum diye düşünerek hareket etmeliyiz yani.
Sana hangi soruyu sorduğumu hala hatırlayamadım dede.
Öyleyse söyleyeyim. Geçen gün sen bana, dede iyiliğin galip geleceğini söylüyorsun. Ne kadar çabalarsan çabala bütün kötülükleri düzeltemezsin ve her yere yetişemezsin. Bu durumda ne yapmayı düşünüyorsun diye sormuştum.
Sen de bana bu sorunun cevabını sonra vereceğim demiştin. Yoksa beni buraya o cevabı vermek için mi getirdin?
He ya.
İyi de bu sorunun cevabını evdeyken de verebilirdin.
Ve görmeni istedim.
Neyi?
Bak şimdi beni takip et.
Aa, dedem eğilip yerden bir şeyler topluyor. Şimdi de topladığı şeyleri denize atmaya başladı. Dede, yerden ne topluyorsun öyle?
E, bazı deniz kabuklarını topluyorum evladım.
İyi de bunu niçin yapıyorsun ki?
E, güneşin altında telef olup gitmesinler diye yapıyorum tabii ki.
Ama sahil hep bu canlılarla dolu. Hepsini kurtaramazsın ki. Dedem beni duymadı galiba. Eğilip yerden bir kabuklu daha aldı. Şimdi de onu denize atıyor.
Bak işte bir tanesi daha kurtuldu. Evlat, sen hala sorunun cevabını alamadın mı? Ne demek istediğimi anlamadın mı?
Hmm, galiba ne demek istediğini şimdi anlamaya başladım dede. Sen bana hiçbir çabayı küçümseme demek istiyorsun.
Heh, iyilik için atılan hiçbir adım küçük değildir. Bazen attığın bir adım can kurtarır. Bazen birilerine can suyu olur. Bazen de başkalarının iyilik yapmasına vesile olursun ya.
O halde iyilik yolunda küçük de olsa bir adım da ben atayım.
Peki nasıl bir adım atmak istiyorsun?
Mutlu için küçük ama insanlık için büyük bir adım atmak istiyorum dede. Dede bak, heh, bir kabuklu daha kurtuldu.
Arkanda bir deniz yıldızı var.
Şimdi bunu da denize atıyorum. Dede, dede, bir deniz yıldızı daha buldum.
<laughs> Koşmana gerek yok ki. Adım başı bir deniz canlısı var zaten.
Dede, burada tüylü bir şey daha buldum.
Ha, Tekir değil mi o?
<laughs> Bizi takip etmiş olmalı.
Hay Allah. Peşimiz sıra geldiğini hiç anlamadık.
Tekir, şimdi seni de denize atayım mı? Ha? Atayım mı? Dede, telefonun çalıyor.
Ah, ablan arıyor.
Dedeciğim.
Ya efendim yavrum.
Mutlu senin yanında mı?
Burada burada.
Dedemle sahildeyiz abla.
Arkadaşın Yakup geldi. Halı saha maçınız varmış herhalde.
Tüh, ben bunu unutmuşum. Yarım saat sonra maç başlayacak. Eve gelirsem maça yetişemeyebiliriz. Abla, en iyisi mi sen benim formalarımı Yakup'a ver. Ben buradan halı sahaya geçerim.
Küçük beyimizin başka bir emri var mıydı?
Lütfen.
Tamam tamam veriyorum.
Ablaların bir tanesi.
Dede, gelirken bir kilo kıyma alır mısın?
E, elbette alırım yavrum. E, başka bir şey daha lazım mıydı?
Ee, babaannem de bir şeyler söylemek istiyor galiba. Telefonu ona veriyorum.
Mahir, kasaba gitmeden önce Tahsin'in dükkanına uğra. Köyden tereyağı peynir gelmiş.
Ha, tabii ki uğrarım hanım. Kuru yemiş dükkanına da uğrayayım mı?
Yarım kilo sade lokum alırsan iyi olur.
Çikolata da alsın mı babaanne?
<laughs> Deden zaten yanında ya. Ona niye söylemiyorsun Ayta?
Ben hepsini alırım inşallah. Ha, başka bir diyeceğiniz yoksa telefonu kapatıyorum.
Diyeceğimiz başka bir şey yok. Allah'a emanet olun.
Ha, siz de Allah'a emanet.
Dede, ben buradan direkt halı sahaya gidiyorum.
Ha, tamam. Gidersin ama önce ver şunu benim kucağıma. Hmm. Hmm. Tekir. Hazır kasaba uğramışken sana da ciğer alırız. <laughs>
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.